Yalova Nedio izleyicileri, tekrar karşınızdayız. Yalova CHP milletvekili aday adayı iken tekrar programımıza aldığımız kıymetli başkanım Tahsin Becan bugün yine konuğumuz olacak. Bugün ama CHP Yalova 1. sıra milletvekili adayı olarak karşımızda ve sorularımızı cevaplayacak. Başkanım tekrar hoş geldiniz aramıza.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk, iyiyim. Öncelikle Yalova halkının hem kandilini kutluyorum, hem önümüzde bir Ramazan bayramımız var. Onu da bu vesileyle kutlamış olayım.
Nasıl başkanım, bu heyecana başladınız mı? Seçim heyecanı geldi mi?
Ya bizde heyecan bitmiyor ki. 12 yıldır seçimin biri bitiyor, biri başlıyor. 6 ay önce zaten oda seçimleri vardı. Yeni çıkmıştık. Şimdi yeniden yollardayız. Bildiğimiz konular, bildiğimiz heyecanlar, güzel heyecanlar ama tabii bu daha çok seçimin dışında Türkiye için önem arz eden bir seçim. Yoksa Ahmet'in, Mehmet'in vekil olma yarışı değil bu.
YTSO seçimleri dediniz ve şimdi de milletvekili seçimleri var.
Evet.
Hangisinin saha çalışması daha yorucu ya da daha zor geldi size?
Bana göre YTSO seçimleri çok daha zor.
Hı hı.
Çünkü karmaşık bir sistem. Burada hiç olmazsa etrafındakiler aynı partinin veya Millet İttifakı'nın aynı düşünce olan arkadaşlarla beraber yürüttüğüm bir kampanya.
Hı hı.
Bu anlamda kolay ama tabii bölge daha büyük.
Hı hı.
Bir şanssızlığımız mı artık şans mı tartışılır. Süre çok kısa. Çok kısa sürede organize olup her yere gitmek zorundasınız. Sabah 9, akşam 12 çalışıyoruz. Ama tabii her yere ulaşabilecek miyiz? Mümkünatı da yok. İşte gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz.
Gidiyorsunuz. CHP siyasete de, yani sıcak siyasetin içerisine girdiniz.
Evet.
CHP ve o Millet İttifakı'nın üyeleriyle, yöneticileriyle bir sıcak temasınız oldu mu? Nasıl karşıladılar sizin bu adaylığınızı?
Şimdi şöyle, ben zaten CHP'de 25 yıldır üyeyim. Fakat Ticaret Sanayi Odası'nda görevim olduğu için etiklik anlamında doğru bulmadığımdan hepiniz biliyorsunuz o da görevim süresince ben siyasetin sesini konuşmadım. Partiye de gitmedim. Ama ne zaman adaylığım söz konusu oldu artık partinin içine girip çıkıyoruz. Partili eski arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Diğer anlamda Millet İttifakı'nın bileşenleri de, diğer parti il başkanları da zaten iyi ilişkiler içindeydik. Şimdi aynı yönde olduğumuz için, aynı amaçta olduğumuz için ortak fikirler üreterek çalışıyoruz. Sağ olsunlar onlar da bizzat yanımızda. Biraz önce dedim ya, bu artık A partisinin, B partisinin adayının vekil olma yarışı değil. Bu tamamen şu anki Türkiye'deki hükümetin çalışmalarından memnun olanla memnun olmayan kesimin bir yarışı. Bıçak sırtı. Herkes kendine göre doğruları var. Ben şunu hep söylüyorum. Bütün partilerin tüzüklerine bakın.
%80'i aynı. 20'lerde değişiyor. Belki de bu sistem bize şunu öğretiyor. Ben iyi taraftan bakıyorum. Farklı partilerde olan kişilerin bir arada olabileceğini gösteriyoruz. Yoksa akşama kadar ötekileştirmek, ona zillet, ona illet demek bence çok yanlış bir şey. İnsanları birbirine düşürmekten başka bir faydası yok kimseye de.
Bir önceki programda siyaset dilini nazik ve kibar bir şekilde kullandığınızı söyledik. Zaman zaman sizin üzerinize gerek sosyal medyadan gerek bazı haber kanalları da üzerinize geldi. Burada yeri geldi mi o sert dili de kullanmayı tercih edecek misiniz ya da ne söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Şöyle ben hiçbir zaman diğer görevlerimde de sert dil kullanmayı tercih etmedim kolay kolay.
Hı hı.
Çünkü hep şunu söylerim, kavganın kazananı var mı savaşın? Yok.
Tabii ki.
O zaman sert dile gerek yok. Biri bir şey diyorsa ben onun doğru olmadığını bilimsel yoldan onu anlatmayı tercih ediyorum. Yoksa parti olarak da A partisi bir şey yapmış, doğruysa da onun doğru olduğunu söylüyorum ama yanlışsa bu proje yanlış, bu yapılmamalıydı, şu yapılmalıydı demek lazım. Yoksa her şeye karşı çıkarak o doğru bir yöntem değil. Karşı çıkacağın şeyin doğrusunu sen söylemen lazım. İkna etmen lazım. Ben bu kafadayım. Yoksa sert çık, bağır, çağır. Bu şova girer benim tabirimce.
Siz icraattan ve
Ben şovmen değilim, ben proje adamıyım. Ben ekibimi kurup, projeleri sunup Yalova için neler lazım, Yalova'yı bir adım daha ileri götürmek veya Türkiye'yi bir adım daha ileri götürmek, katma değer yaratmak, ne üretebiliriz? Ben buna bakarım.
oralara geleceğiz. Peki teşkilat içerisinde yine aynı şeyi söyleyeceğim. CHP ve Millet İttifakı olarak bir zafer sözü verdiniz mi Yalova'da? Ne yapacaksınız? Yani 3-0, 2-0 nasıl bir hedef?
Vallahi zafer sözü şöyle, tabii söz vermek başka bir şey. Söz verdiğiniz zaman bunu kesin yapmanız lazım.
Evet, doğru.
Ama hayalimiz, arzumuz, umudumuz 3-0 üzerine.
Evet.
3-0 söz verirsiniz, tutturamazsınız. O başka bir şey. Ama bizim şu andaki amacımız, koşturmamız 3-0 üzerine. Hep zaten gezerken de takılıyorum. 4 tane yok diyorum. 4 vekil olsa 4-0 diyeceğim ama yok. <laughs> Yok.
<laughs> Peki şimdi başkanım şunu merak ediyorum. Şimdi sahaya iniyorsunuz.
Evet.
Yalovalı hemşerilerimizle buluşuyorsunuz, vatandaşlarla.
Hı hı.
Burada seçmene ne anlatıyorsunuz başkanım?
Ya burada seçmene bir kere şunu anlatıyoruz. Biz Millet İttifakı'nın adayları olarak oradayız. A partisinin, B partisinin değil. Gerçekten kazandığımız zaman bunu görecekler. Bir tek Millet İttifakı'nın değil, Yalova halkının vekili olacağız. Bu sözü veriyorum. Bakın demin söz diyorsunuz, bu söz.
Hı hı.
Bunu veriyorum.
Evet.
Çünkü biz insan ayırmayacağız. Vekil olduğumuz zaman diğer arkadaşlarım da aynı. AK Partiliymiş, MHP'liymiş, İYİ Partiliymiş, CHP'liymiş, Devalıymış hiç fark etmiyor.
Herkesin işine koşacağız ama yeter ki doğru talepler olsun, doğru iş olsun.
Hı hı.
Ha bugün CHP'nin adayı olarak çıktık ama CHP'li bir arkadaşımızdan yanlış iş gelirse bizden o şeyi göremez. Yapmayız, uğraşmayız.
Karşısında dururuz diyorsun.
Karşısında dururuz. Yapmayız yani.
Peki başkanım şöyle söyleyeceğim. Diğer mesela halihazırda önceki dönem iki tane AK Parti'den, bir tane de CHP'den ve sonradan Memleket Partisi'ne dönen bir milletvekilimiz vardı.
Evet.
Yalova olarak.
Evet.
Sizin bu konuda eksik gördüğünüz, ben Tahsin Becan olarak bu sorunları çözmeye geliyorum, bu sorunları düzeltmeye geliyorum diyeceğiniz ne vaadiniz var?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Hiçbir vekili burada yanlış yaptı, doğru yaptı diye eleştirmek gibi bir hakkım da yok. Ama şunu söylemek zorundayım. Şimdi vekil olabilirsiniz, oda başkanı olabilirsiniz, muhtar olabilirsiniz, önemli değil.
Hı hı.
Bu görevi siz istediğiniz için talip oldunuz.
Hı hı.
Sizi de seçerlerse siz de bu oyların hakkını vermek zorundasınız. Artık burada bir Tahsin Becan değilsiniz.
Evet.
Size oy verenlerin vekilisiniz. O zaman ne yapacağız? Gidip Ankara'da 3 gün çalışacaksanız kalan günlerinizi buradaki sorunlara zaman ayırmak zorundasınız. Veyahut biri telefon açtığı an, o an müsait olmayabilirim ama mutlaka dönmelisiniz. Ben bugün 12 yıldır dönüyorum yine durmadan oda başkanlığına.
Evet.
Bana bir tane gösteremezsiniz. Telefonu açtım da sonradan da olsa görüşmedim.
Onu klasik herkese soruyorum. Size de yine soracağım, böyle ağzımdan çıksın.
Sorun. Bir tane bulamazsınız.
Telefonlara çıkacak mısınız?
Bana bir tane bulun, ben bugün adaylıktan çekilirim. Bu kadar net konuşuyorum.
Evet.
Herkese dönmüşümdür. Ha, dönünce işini çözüyorum demek değil bu. Uğraşıyorum. Çözebildiğimi çözüyorum. Her şeye gücümüz yetecek diye de bir şey yok. Ama şunu da söylüyorum. Yani tek başına bir hiçsiniz. Tek başına başarı olmaz. Başarılar takım işi. İnşallah bu seçimden sonra hangi partilerden, nereden vekil çıkacaksak, bu tüm partilerin vekil arkadaşlarımız Yalova için birleştiğimiz zaman biri Ankara'daysa öbürü Yalova'daysa birleşerek çözümleri bulmamız lazım.
Parti ayırmaksızın.
Parti ayırmaksızın. Çünkü öbür türlü ne oluyor? Mesela Ahmet Bey'i ben çok severim, AK Parti'nin vekil, şu anda da vekil adayı.
Evet. Evet.
Ankara'da işinin çok yoğun olduğunu biliyorum.
Doğru.
Onunla ilgili doğal olarak şikayetler var, gelemiyor, gidemiyor ama işi çok. Şimdi Yalova'da hangi parti olduğu önemli değil. Yalova'daki sorunları bir paket halinde çalışılsaydı Ahmet Bey'e de götürse Ahmet Bey ondan ilgilenirdi. Bu iletişimleri kuramamışız biz.
Çözülür.
Ben bunu söylüyorum. Hangi partiden olduğu önemli değil. Eğer üç vekil birlikte hareket ederse bizim Yalova'da çözemeyeceğimiz bir şey yok. Ama tek bırakılırsak buna ne zaman yetiyor ne de güç yetiyor. Çünkü üç kişinin sesi başka, gücü başka, bir kişinin başka. Bunu ben hep anlatıyorum.
Diğer sıralamadaki adaylarla uyumunuz nasıl? Mehmet Gürel'le Yasemin Hanım.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Onlarla birlikte hareket ediyorsunuz.
Yok. Zaten eski tanıdıklarım, arkadaşlarım, üstelik Hepsi de Ticaret Odası'ndan çıkma.
Evet.
Mehmet eski meclis başkanımız, Yasemin Hanım girişimci kadınlardan gelme.
Evet.
Bizlerin beraber çalıştığı arkadaşlar.
Bir kadın enerjisini de arkanıza alıp yol yürümek.
Tabii ki ben kadın enerjisinin olmasının her zaman yanındayım. Bugün odadaki görevlerimizde girişimci bayanları her zaman överim. Erkek arkadaşlarım buna bozuluyor ama bayanlar bir anneliğin verdiği sorumluluğu aldıkları için maalesef erkeklerden, maalesef diyorum erkeklerden daha çok çalışıyorlar. Onu kendi işi gibi görüyor, sorumluluğunu daha fazla hissediyor. Bizde erkeklerde o biraz zayıf. Keşke onlar gibi olabilsek.
Evet. Hayır, sizde o heyecanı görüyorum. Peki o heyecanı kaybetmezsiniz değil mi? Onun sözünü veriyor musunuz?
Hayır, hayır. Benim hayatım hep heyecan.
Evet, yani <laughs> şey sor.
Yeter ki doğru şeyler olsun. Ben bir iş yaptığım zaman isterse bir gencimizi bir yere işe koyayım veya Yalova için yatırımla ilgili bir şey yapayım.
Hı hı.
İnanın çok mutlu oluyorum. Yoksa onun işi çok büyümüş, falanca bilmem ihaleye almış, kimseyi kıskanmıyoruz. Bir arkadaşımın işi iki misli olunca biz mutlu oluyoruz. Çünkü onun işi arttığı zaman sonuçta bizlere dönecek, Yalova'ya dönecek. Ben hep böyle bakarım.
Evet. Gayet güzel bir bakış açısı. Millet Bahçesi için ne söylersiniz?
Millet Bahçesi için şöyle, ben Millet Bahçesi'ne hep yanlış bir proje olarak gördüm. Yalova için tabii bunu söylüyorum. Ama bir İstanbul, bir Ankara, bir İstanbul kalabalık şehirler. Burada bir tane değil belki de 5 tane yapmak gerekir. İhtiyaç var. İnsanlar betonlar arasında boğulmuş. Ama şimdi Yalova'ya dönüyorum. Yalova'da şehrin ortasında 10 dakikada termale gidiyoruz biz. Termal hazır. Millet Bahçesi'nin hep söylediğim şey kralı var orada. Şimdi buraya bu masrafı yapmaya gerek yok ki. Oraya harcanan parayla belki Yalova'ya en büyük ihtiyaçlarımızdan biri kültür sarayı yapılabilirdi. Şimdi bir anlamı yok ki.
O zaman da betonarme yaptık diyoruz. Yani çok bir karmaşıklık var orada.
Hiçbir anlamı yok. Yazık ettiler o araziye. Yani ne diyeyim? Bunu kime sorsan şu söylediğime hayır diyecek birini ben zannetmiyorum olsun.
Ama büyük bir heyecanla da bekleniyor yani.
Bunu söylerken
Millet Bahçesi'nin açılışı, herkes, bütün vatandaşlar.
kim beklerse beklesin. Bunu bir siyasi söylem olarak söylemiyorum. Bu yanlış.
Anladım anladım.
Doğru olan şeye doğru söylüyoruz zaten. Bu yanlış.
Evet. Evet başkanım.
Yalova için yanlış diyeyim.
Geçtiğimiz günlerde bir de işte 250 bin dolara vatandaşlık satın aldı.
Evet.
Siz bu parayı az mı görüyorsunuz yoksa şartlar mı ağırlaşmasını istiyorsunuz?
Bu şartlar tabii ki para az. Zaten o 250 bin dolar 400 oldu şu anda.
Şu an 400 oldu. Evet.
400 bin dolar verip daire aldığınız zaman vatandaş oluyorsunuz. Bu dünyanın hiçbir yerinde yok.
Evet.
Biz bu kadar ucuz ülke değiliz. Gün geldiği zaman diyoruz ya, ekonomisi 10 büyük ülkeden biriyiz. Çok büyük ülkeyiz. Evet, ülkemize inanıyoruz, güveniyoruz. Büyüğüz. O zaman büyüksek bu kadar vatandaşlığı kolay hale getiremeyiz. Bugün dünyanın neresini incelerseniz inceleyin. İnternetten girin, vatandaş olmak istiyorum deyin. İsterseniz 5 milyon dolarlık ev alın.
Bakın 5 milyon dolar diyorum, 250 binden bahsetmiyorum.
400 bin, 250 bin değil.
O evi almak, o mülkü almakla hemen vatandaş olamıyorsunuz. Bir sürü kriterler var. Orada yaşama zorunluluğunuz var, farklı şartlar var. O zaman bir de seçiliyor gene de kriterler var.
Evet.
O kriterleriniz uymuyorsa istediğiniz evi alın, olamıyorsunuz. Biz bunu niye yapıyoruz? Bize ne faydası var? Şimdi hep söylüyorum, Yalova'da bir sürü arkadaşımız, müteahhit arkadaşımız tabii daire satıyor, villa satıyor, bir an için seviniyor. Ama ben bakıyorum oradan 3 villa almış, oradan 10 villa almış, işte Iraklı, Suriyeli fark etmez, Arap kökenli. Fakat ne kiraya veriyorlar ne de kendileri oturuyor. Bir müddet sonra hep söylüyorum, o boş dairelerde tinerci çocukların gezdiği bir sürü boş daire olacak. Bunun Yalova'ya hiçbir faydası yok. Tam tersine buradan da şeyi söyleyeyim. Ben odada en son çalışmalarımdan biri, inşallah vekil olunca bunu devam ettireceğim. Arap dünyasından gelip gerçekten parasal durumu güçlü olan insanlar var, iş adamları var. Yalova'da da yatırım, fabrika, üretim yapmak isteyenler var. Bunları bir araya getirip ne üretebiliriz? Buna bakacağız ki çünkü insanlar da çalışsın, istihdam olsun, faydası olsun. Yani dairenin, villanın hiçbir manası yok. Ben öyle bakıyorum.
İmar affı ile ilgili bir şeyler ve vergi afları ile ilgili bir söylemleriniz olmuştu.
İmar affı zaten tartışılacak bir konu değil. Artık anayasaya mı koyarlar, kanun haline mi gelir? Kesinlikle yasaklamamız lazım. Çünkü depremde gördük. Ben ilk iki günde oradaydım. Yani gerçekten imar affıyla beraber 3 katlı yer olmuş, 4 kat falan filan, zaten eski yönetmeliğe göre yapılmış bina 4. katı taşımayacak. Buna imar affı veriyorsunuz ve hala burada bir tek tabii hükümeti suçlamak değil bu. Kendimize de bakmamız lazım. Bugün bu kadar deprem yaşadığımız halde şu Yalova'da deseler ki imar affı yapacağız, 3 katın üzerine 2 kat atabilirsiniz. Çoğu kişi inanın atmak ister.
Yine başvuru olur da.
Tabii bizde de suç var.
Yani tabii vatandaş olarak da yani.
Biz de yapmamamız lazım. Vatandaş olarak da bunu talep etmememiz lazım.
Doğru.
Bu kadar hırsın bir anlamı yok. Hiç kimse, bakın hayat o kadar kısa ki bir günde yüzlerce kişi öldü, binlerce kişi öldü.
İnşallah.
3 dairesi olan var, 1000 dairesi olan var. Bakın bir yere götürebildi mi? Götüremedi.
Hayır.
Bu kadar hırslı olmaya gerek yok.
Doğru.
Bu kadar hırslı olmaya gerek yok. Onun için bu gibi şeyler karşılıklı imar affına kimsenin evet dememesi lazım. Artı zaman zaman biliyorsunuz parasal anlamda, finans anlamında vergi afları çıkıyor. Ben buna da karşıyım. Zaman zaman tabii virüs olur, doğa afeti olur. O anda o bölgeyi ilgilendiren esnafa vergi affı olur. Olması da lazım. Ama bir bakıyorsunuz pat diye bir vergi affı çıkarıyorlar. Gününde ödeyen cezalandırılmış oluyor. O kadar alışılagelmiş bir iş dünyasının grubu var ki hatta çok büyük montanlı çalışanlar bunu yapıyor. Çünkü ödedikleri vergiler milyon dolarlar.
Bekliyor, nasılsa bir gün af çıkacak. Bankadan kredi kullanacağına ne yapıyor? Devlete olan vergisini ödemiyor, onu kullanıyor.
Doğru.
Bekliyor 5 sene, nasılsa seçim olmadan bir af çıkacak. Af çıkıyor, faizsiz borcunu ödüyor. Ama ben gününde ödüyorum, benim suçum ne o zaman?
Doğru.
O zaman şunu yapmak lazım. Gününde ödeyenlere belli bir vergi indirimi yapmak lazım. Vergi affı da yapacaksan da dediğim gibi özel deprem geçirmiş, sel olmuş Allah korusun o gibi bölgelerde yapmak lazım. Ben o anlamda karşıyım tabii.
Evet. SKM'niz nasıl çalışıyor? Vatandaşlar sizi nerelerde görecek? Yani Tahsin Becan'ı nerede arayıp bulurlar yani?
Valla Tahsin Becan'ı bu ara pek bulamazlar sokaklarda.
Evet. Denk gelirse mi diyorsun?
Denk gelirsek telefonlara bile bakamıyoruz. Sabah 9, akşam 12 çalışıyoruz. Çünkü çok kısıtlı bir 3 haftamız var.
Hı hı.
Bunu organize etmek de kolay değil. Bu bütün partiler için bu zorluk var. Bir tek bizim için değil.
Hı hı.
Ama elimizden gelen organizasyonla beraber çalışıyoruz. Sağ olsun arkadaşlarımız destek oluyor. İşte fırsat bulunca esnaflarımızı tek tek geziyoruz. İşte hemşeri derneklerini inşallah bayram dahil her gün köye gideceğiz, köy kahveleri. Aklınıza nereler gelirse herkese gitmeye çalışıyoruz.
Nasıl? Yürek dayanmaz bu çalışma.
Akşamları 2-3 iftar gezdiğimiz yerler var. Bir yerde iftarın yarısını yapıyoruz, öbür iftarda kalan yarısını. Son gittiğimiz iftarda da çay içiyoruz.
Bir şey anlatmaya fırsatınız oluyor mu?
Bir şey anlatmıyoruz. Zaten ben iftar yemeklerinde siyasi bir konuşmayı doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Çünkü oraya iftar için gitmişsiniz. Gerçekten arkadaşlarımızla hayırlı Ramazanlar diyoruz. İftarımızı yapıp hal hatır soruyoruz. Ben iftarlarda tek kelime siyasi bir şey konuşmam. Öyle bir tarzım yok.
Cumhurbaşkanı adayınız Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili bir şeyler söylüyor musunuz gittiğinizde?
Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, inşallah Türkiye onu tanıyacak. Gerçekten çok dürüst, naif, saygılı. Bugün sert çıkışları olsa bile cevap vermek zorunda olduğu için bunu yapıyor. Ben inanıyorum ki Cumhurbaşkanı olduğu zaman o siyasetin üst kesiminin bu sert konuşmalarından Türkiye bıkmış. Bundan kurtulacak. Hatırlarsanız yıllar önce, belki sizin yaşınız küçük ama bizler biliyoruz, rahmetli Erbakan'ın, Ecevit'in olduğu dönemlerde bu tür televizyon programlarına çıkarlardı.
Hı hı.
Tatlı tatlı, ses tonunu bile artırmadan tartışırlardı da. Birbirlerinin artısını söylerlerdi, eksisini söylerlerdi. Ara sıra espri yaparlardı. Biz bunları özledik, halk bunu özledi. Şimdi ben dolaşıyorum, en çok da gençlere üzülüyorum. Gerçekten gençlere soru soruyorum ben. Siz ne yapacaksınız diye. Çocuklar hangi partiye vereceğini bir kere bilmiyor. Veya niye vereceğini bilmiyor, niye vermeyeceğini bilmiyor. Hepsi mutsuz, yüzü gülmüyor. Geleceklerinden umutsuz. Ben şu anda en çok üzüldüğüm, inanın gençler. Bizim yaştakiler nasılsa bir şekilde geçinip ömrümüzün de çoğunu yaşamışız, götüreceğiz. Ama gençler için ne derler? Köprüden sonra son çıkış. Buna dikkat etmeleri lazım. Ben gençlerin üzerinde duruyorum. Yani bir sürü üniversite bitiren gencimiz var. Yazık yani, ben bakıyorum makine mühendisi olmuş, orada tezgahta, ziraat mühendisi olmuş, işte alakasız yerlerde çalışıyor.
Gerçekten güzel değil, yazık.
Evet. Sosyal medyayla aranız nasıl?
Sosyal medyayla aram, şöyle söyleyeyim, bu işlere girmeden önce ben WhatsApp'tan başka bir şey kullanan biri değildim.
Evet.
Çünkü çok sıcak bakmıyordum. Niye bakmıyordum? Bir anlam da veremiyordum. Yemek yiyorlar, yemeğini koyuyorlar. Sosyal medyaya taşıyorlar. Ya senin yediğin yemek sana kalsın. Onu yiyebilen var, yiyemeyen var. O yüzden biraz tersim.
Ama sadece olumsuz tarafına bakmayın.
Ben şimdi olumsuzsa, olumlu tarafına gelince de bugün iş dünyasında sosyal medyasını kullanıp cirosunu ona katlayan var.
Olumlu tarafı. <laughs> Doğru.
Bunu doğru kullanmayı becerebilirsek artık sosyal medya mecrası yeni bir iş dünyası olmuş. Veya başka konuda kendini tanıtmak anlamında mı dersin, ne bileyim satacağın malı pazarlamak anlamında mı dersin? Çok doğru, güzel bir şey. Ama yeter ki onu orada doğru kullanalım. Bizim biraz uzak durmamızın da nedeni gerçekten bunu da yasalarla belki düzeltecekler. Sosyal medyaya giriyorsun, alakasız bir sürü çirkin yorumlar, küfürler.
Hı hı.
Bunlar hoşumuza gitmiyor tabii.
Partilerin atar damarı ama sosyal medyalarda.
Tabii partilerin atar damarı. Bunu ben şeye benzetiyorum. Futbol maçına gidiyoruz, küfürün bini bin para.
Hı hı.
Ama bir basket maçına gidiyorsunuz, seyirci farklı.
Evet.
Buna benzetiyorum. İnşallah bu da belli bir seviyeye gelir. Yoksa sosyal medya tabii ki şu anda olmazsa olmaz.
Evet.
Biz de girdik artık.
<laughs> Siyaseten de hep göreceğiz sizi tekrar.
İnşallah 2-3 mecburuz, göreceksiniz.
<laughs>
Yapacağız. Yaptıklarımızı anlatacağız. Çünkü hep söylerim, bir dükkanın malını sergileyemezsen satamazsın.
Doğru.
Şimdi bizim dükkan sosyal medya oldu.
Evet.
Durum bu.
<laughs> Ayağınıza sağlık başkanım.
Sağ olun.
Yine güzel bir sohbet oldu.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Yine eklemek istediğiniz, mesaj vermek istediğiniz bir şey varsa şu kameraya Yalovalı seçmenlere ne demek istersiniz?
Valla Yalovalı seçmenlere şunu diyorum. 2-3 gün sonra bayramımız geliyor. Nice mutlu, sağlıklı bayramlar diliyorum. Yine depremde kendisini çok kötü hisseden bir sürü insan var. Oraya gittiğimde ölmek sanki yaşamaktan hangisi zor, hangisi kolay cevap vermesi bile zor ama orada hayatta kalıp da o eziyeti çekmek ölmekten daha zor. Ben öyle görüyorum. Allah oradakilere kolaylıklar versin. Ölenlere buradan rahmet diliyorum. Yani onlara her zaman desteklerimiz sürdü, sürmeye de devam edecek. İnşallah en kısa zamanda onları da normal hayatlarına döndürürüz. Biz burada bir seçim koşturmasına girdik. Tabii kafamızın yarısı orada. İnanın kafamızdakileri çok da anlatamıyoruz. Eskiden seçimler biliyorsunuz davullu, zurnalı, müzikli olurdu.
Evet.
Bu zaten artık olmamalı, olmuyor da.
Sessiz sedasız ilerliyor.
Sessiz sedasız gidiyor. Onun için kafamızın bir tarafı burada, bir tarafı orada. Böyle bir yarış yürütüyoruz. Ama inşallah 14 Mayıs'ta da Anneler Günü'ne denk geliyor.
Hı hı.
İnşallah Yalova adına söyleyeyim, Anneler Günü'nde biz annelerimize, anne adaylarımıza bu seçimi hediye etmek için yollardayız. Burada kadınlar her zaman bizim için önemli. Anneler başımızın tacı.
Tacı, evet.
O Anneler Günü'nde seçimi onlara hediye edeceğiz 3-0 olarak. Ve de vekil olduğumuzda tekrar söylüyorum, ben Yalova'da her türlü görüşüm vekil olmak için yoldayım.
Hayırlısı olur.
Herhangi bir partinin değil.
Biz de Yalova Nedio ailesi olarak Tahsin Becan'a hoş geldiniz diyoruz. Ayaklarına sağlık başkanım. Tekrar inşallah başkanımızı burada ağırlayacağız. Seçimin atmosferinin önümüzdeki günlerde nasıl şekilleneceğini yine burada inşallah yorumlayacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşçakalın.